Merhabalar. 19. Uluslararası Gıda Ürünleri ve Teknolojileri Fuarı'ndayız. Yerimiz CNR Expo Center, Yeşilköy, İstanbul. Şu anda Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin standındayız. Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Koordinatörü Rıfkı Boynukalın. Merhabalar. Rıfkı Bey, öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 1994 yılında Karaman'da kuruldu. 40 işçiyle başladığımız bu yolculuk bugün 900 işçiyle sürdürülüyor. Ve 20 ton günlük üretimden bugün 200 ton günlük üretime ulaştık. 200'den fazla mamul çeşidimizle hem ülkemizde mamullerimiz satılıyor hem de dünyanın 80 ülkesine ihracat yapıyoruz. Ben Rıfkı Boynukalın olarak Anı Bisküvi'nin genel koordinatörüyüm. Aynı zamanda ortaklarındanım. Bu güzel mamulleri yapmak için işçilerimizle beraber ortak bir katılımla faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Ürün ve hizmet çeşitlerinizden demin birazcık kısaca bahsettiniz ama ben şimdi standınıza bakıyorum, o kadar çok ürününüz var ki birazcık böyle marka olarak, isim olarak bahsedebilir misiniz? Şekerlemelerinizden, çikolatalarınız var, bisküvileriniz var.
Şimdi biz kurulduğumuz yıldan itibaren sürekli yatırımlar yaparak bir bisküvici şirketin yapması gereken bütün mamulleri yapıyoruz. Yani bisküvi, çikolata, kek, kraker, şeker, pasta tipi ürünler, bunları yapıyoruz. Barkod sayımız 400'e ulaştı. Biz bu mamullerle hitap ettiğimiz kesim gençler, çocuklar ve çalışan kesim, yani yetişkinler için mamuller üretiyoruz. Mamullerimizin hepsi de kalite sistemlerine göre üretiliyor. Yani sıfır hatayla mamul yapmaya çalışıyoruz. Buna mecburuz çünkü gıda insan sağlığı için çok önemli bir mamul türü. Dolayısıyla dünyadaki rekabette de yerimizi alabilmek için mamuller HACCP ve ISO 22000 kalite belgeleriyle sürekli takip edilerek, analiz edilerek faaliyetimizi sürdürüyoruz. Mamullerimiz hakikaten beğenilerek tüketiliyor. İşte fuar alanında gördüğünüz gibi yurt dışından gelen yabancı müşteriler veya yeni ilk tanıştığımız müşteriler mamullerimizi tercih ediyor. Bu arada marketler kanalından da satın almacıları mamullerimizi birebir görmüş oluyorlar. Bu bize gurur veriyor.
Yani hedef kitlenizde, ulaştığınız kitlede aslında genel kitleye hitap ediyorsunuz diyebiliriz, değil mi?
Çocuklar var, gençler var. Evet, evet, evet.
Evet. Peki ürettiklerinizin tüketiciye ulaşana kadarki safhasını şöyle kısaca bize anlatabilir misiniz?
Şimdi mamullerimizi üretirken genellikle stokta mal yaparak malları sevk etme yerine genellikle iyi bir planlama, sipariş planlama sistemiyle aldığımız siparişleri kısa zamanda üretip taze şekilde mamulleri satış noktalarına ulaştırıyoruz. Satış kanallarımız da ikiye ayrılıyor. Bir toptancı kesim, Türkiye'nin her yerinde serbest satışlarla kendi arabalarımızla toptancılara malı ulaştırıyoruz. Bu arada yerel ve ulusal marketlere de mamullerimizi yine kendi araçlarımızla ulaştırıyoruz. Yurt dışına da deniz sahili olan ülkelere konteynerlarla karasal konumda olan ülkelerde tırlarla mallarımızı gönderiyoruz.
Yani dağıtımı ve lojistik kısmı da siz üstlenmiş durumdasınız. Evet. Evet. Peki gıda teknolojilerinden ambalaj sanayi, ambalajlama çok önemli günümüzde. Ambalajlama hakkında neler söyleyebilirsiniz? Demin siz de bahsettiniz saklama koşullarının öneminden, koruma koşullarının öneminden. Biraz bundan bahseder misiniz? Siz buna firma olarak nasıl ehemmiyet gösteriyorsunuz?
Şimdi mamuller gıda mamulü olduğu için bunun saklanması ve taze şekilde muhafazası yapılabilmesi için her türlü küflenme ve bayatlamaması için dışındaki ambalajlar OPP dediğimiz bu Tarım Bakanlığı'nın ve Avrupa Birliği'nin normlarına uygun selofon diye de tabir ettiğimiz ambalajlarla ambalajlıyoruz. Dolayısıyla makinelerimiz tam otomatik makineler olduğu için bu ambalajların yapışma, kapanma noktalarını çok hassas şekilde yapıştırıldığı için hava almadan taze şekilde tüketiciye ulaştırıyoruz.
Çünkü ben de bir tüketici olarak en çok önem verdiğim şeylerden biri bu. Son kullanma tarihi, iyi ambalajlanmış mı, saklama koşulları nelerdir gibi. Evet. Peki hedeflediğiniz ve istenilen noktada olduğunuzu düşünüyor musunuz Rıfkı Bey?
Evet, bir Anadolu'da genç bir şirket olarak istediğimiz hedeflere ulaştık. Çünkü bunun kanıtı da şöyle diyelim. Yaptığımız satışlarla hem yurt içinde hem de yurt dışında İstanbul Sanayi Odası'nın Türkiye'nin 500 büyük firmaları sıralamasında ikinci 500 firma sıralamasına 6 kez girdik. Önümüzdeki 2 yılda yaptığımız yeni yatırım ve satış artışlarıyla birinci 500'e de yerimizi alacağız. Buna eminiz. Ama biz bunu tam ulaştığımız bir nokta olarak görmüyoruz. Satışlarımızı, piyasadaki konumumuzu rekabetli bir ortam olduğu için bir yarış olarak görüyoruz. Bu bizi kamçılıyor.
Peki bu bağlamda kendiniz ve firmanız için biz başarılıyız diyebiliyor musunuz?
Şimdi biz başarılıyız dememiz için önce bizi başarılı bulan tüketicilere sormak lazım. 2008 yılında Çırağan Sarayı'nda tüketici kalite ödülü kazandı.
Sektörde yerinizi Anı'nın tüm ürünleriyle aldınız. Ufukta başka projeler var mı?
Şimdi tabii bir üretici olarak her yıl yeni ürünler yapıyoruz ve fuarlara gelirken bu yeni ürünleri buraya getiriyoruz. Bu da tabii bizim şirketimizi biraz daha iyi tanıtmış oluyor. Bu yıl fuara çikolata kaplamalı, hakiki çikolata kaplamalı, kayısılı nuga barlar getir, evet, ve portakallı nuga barlar, çeşitli çikolata örnekleri de getirdik. Evet, biz yeni yatırımlar olarak hep 5 yıllık planlarla hareket ediyoruz. Fakat dünyada ekonomik krizler olduğu için önümüzü görebilmek için bu yatırımları bir yıla çektik. Dolayısıyla bir yıl sonra neler yapacağımızı planlarını yapıyoruz. Yeni yatırımlarımız olacak ama bir sürpriz diyelim bunu.